Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin'e baktığımız zaman an itibariyle kırk iki bin dolar seviyesinde. Dünkü yayınımızda bahsettiğimiz dört saatlik zaman diliminde bir pozitif uyumsuzluk vardı. Fiyatlar burada aşağı yönlü devam ederken R S I tarafında yukarı yönlü devam ettiğini söylemiştik ve bir pozitif uyumsuzluk vardı ve pozitif uyumsuzluklardan sonra genelde bir yükseliş, bir tepki yükselişi gelir ve dün de kırk iki bin beş yüz bölgelerine kadar bir yükselişin gelebileceğinden bahsetmiştik ve kırk iki bin beş yüz bölgesine kadar bir yükseliş geldi. Ama tabii ki burası bizim için yeterli değil. Mutlaka bu bölgeden gelen alçalan trend üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor diye bahsetmiştik. Ve kırk iki bin beş yüz bölgelerine kalan, kadar gelen yükseliş maalesef üzerinde kalmayı, beş yüz, kırk iki bin beş yüz seviyesi üzerinde kalmayı başaramadı ve bu bölgeden tekrar geriye çekildi. Bollinger Bandını açtığımız zaman bu seviyede bakın Bollinger Bandı şu an için direnç olarak çalışmış durumda ve an itibariyle kırk iki bin altmış üç seviyesi Bollinger Bandı'nın orta bandın direnç noktası. Bu seviye üzerinde kapanışlar gelmesi bizi tekrar kırk iki bin sekiz yüz on beş kırk üç bin dolar seviyelerine kadar bir yükselişin devam etmesini sağlayacaktır. M A Ribbon'a baktığımız zaman da M A Ribbon'un altındaki fiyat hareketlerimiz maalesef devam ediyor. Bizim mutlaka bir yükselişin devam edebilmesi için M A Ribbon'un üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. O da kırk iki bin beş yüz seksen iki seviyesi şu an için M A Ribbon'un üst direnç noktası. Tekrar grafiği açtığımız zaman tabii ki genel olarak bakalım günlük grafikte artık buradan gelen büyük resimdeki alçalan takoz direncine yaklaşmış durumdayız. Baktığımız zaman bugün bir, iki, üç, dört, beş, yirmi dördü veya yirmi beşine denk geliyor takozun. Artık sıkışmanın son noktası. Tabii ki önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı var. Ayın yirmi beşi ve yirmi altısında, yirmi beş Ocak, yirmi altı Ocak tarihlerinde Fed'in faiz kararı var. Tabii ki faiz kararında ben faiz arttırımının olmayacağını düşünüyorum. Bu faiz arttırımından dolayı tabii ki kripto paralara olumlu yansır mı? Yani tepki anlamında olabilir ama devamlılık anlamında bir pozitif bir yansımanın olacağını düşünmüyorum. Tabii ki Bitcoin tarafında farklı olumlu bir haberin gelmesi lazım. Hacim tarafının artması için, piyasadaki alıcıların güçlü olabilmesi için şu an için yükselen trend desteği üzerinde tutunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın genel resme baktığımız zaman büyük resimde bu bölgeden gelen yükselen bir trend var ve bu trendin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Bu trend bölgesine ne zaman yaklaştığımız zaman alıcılar bu bölgeden kırk iki bin beş yüz bölgelerine, kırk iki bin üç yüz bölgelerine kadar tepki yükselişleri geliyor ama bu bölgede maalesef cılız tepkiler geliyor. İstediğimiz yükselişlerin devamı maalesef gelmiyor. Özellikle bugün itibariyle takozun direnç noktası kırk üç bin beş yüz seviyesi ve bu gün geçtikçe aşağı doğru devam edecektir. Bu bölgede eğer takoz yukarı yönlü kırılırsa alıcıların güçleneceği ve yükselişin devam edeceğini değerlendiriyorum. Birçok altcoin'e baktığımız zaman da birçok altcoin dip noktada, formasyonları birçoğunun gayet düzgün, artık trendi kırmış, üzerinde kapanışlar yapmış. Sadece Bitcoin'in hareketini bekliyorlar. Eğer Bitcoin tarafında olumlu, pozitif bir yükselişin başlamasıyla beraber altcoin'lerde ciddi hareketlerin olacağını düşünüyorum. Sıkışma artık son noktalara gelmiş durumda. Bu bölgelerde artık yani önümüzdeki bu süreçte, önümüzdeki hafta olabilir. E, tabii ki yarın olabilir, farklı günlerde olabilir arkadaşlar ama şu bölgede baktığımız zaman artık sıkışmanın son günlerine geldiğimizi düşünüyorum. Bu bölgede bir kırılımın gelmesini bekliyorum yukarı yönlü. Tabii ki kırılımlar tek taraflı yukarı yönlü gelemez. Aşağı yönlü de kırılım gelir ise otuz dokuz bin altı yüz seviyeleri. Bakın bu bölgeler daha önce test ettiğimiz bölgeler. Bu bölgelere kadar geri çekilmeler <clears throat> görülebilir. Hatta bu bölgeden aşağı doğru sarkmalar olabilir mi? Olabilir. Haftalık grafiğe baktığımız zaman da özellikle hemen Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandı'nın alt destek noktası an itibariyle otuz yedi bin dolar seviyelerinde. Tabii ki birçok kişi long pozisyon açmış olabilir bu seviyede, short pozisyon açmış olabilirler. Hangi taraf çok fazla açtıysa o tarafa doğru sert hareketler yapabilir biliyorsunuz. Bunların amacı, bu insanların amacı milletin parasını çalmak. Dolayısıyla çalmak için öncelikle kaldıraç işlemlerindeki insanları, e, pozisyonlarınızı, pozisyonlarını lik etmek, tasfiye etmek. Dolayısıyla eğer long short işlemleri hangi tarafta yoğunsa o tarafa doğru sert bir hareket yapılabilir. Dolayısıyla otuz yedi bin seviyeleri, otuz dokuz bin altı yüz önemli destek noktamız. Tabii ki aşağı doğru iğne atabilir ama otuz dokuz bin altı yüz seviyelerinde alıcıların güçlü olacağını düşünüyorum. Eğer bu seviyeye doğru bir geri çekilme olursa veya otuz yedi bin dolar seviyelerine doğru bir iğne atma olursa bu seviyelerde alıcıların ciddi manada alarak piyasayı yukarı yönlü götüreceğini düşünüyorum. Tabii ki daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi bu seviye altında kapanışlar görmemiz bizim için olumsuz olur. Ben çok kapanışlar göreceğimizi düşünmüyorum. Daha önceki benzer süreçte olduğu gibi grafiksel olarak birbirine benzeyen süreçler devam ediyor. Onun için bu seviyelerden tekrar yukarı yönlü aşağı iğneler atsa da yukarı yönlü hareketin devam edip tekrar altmış dokuz bin dolar seviyelerine doğru, takozun başladığı noktalara doğru yükselişin Bitcoin tarafında devam etmesini bekliyorum arkadaşlar.
Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerim bunlar. Dominans tarafına baktığımız zaman hemen günlük grafiği açalım şuradan. Evet, dün bahsettiğimiz gibi şu an için dominans tarafında tepki yükselişi geldi. Tepki yükselişinin devamı için buradaki boyun çizgisinin yüzde kırk bir seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor. Eğer bu seviye yukarı yönlü geçilirse o zaman buradaki ikili dip formasyonu aktif hale gelecek ve yüzde kırk iki nokta elli sekiz seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Şöyle aç-, açtığımız zaman M A Ribo'nun mutlaka üzerine çıkabilmesi lazım güç, düş, yükselişin devam edebilmesi için. Dolayısıyla bu da yaklaşık yüzde kırk nokta yetmiş beş seviyesi M A Ribo'nun üst direnç noktası arkadaşlar. Şu an için takip edeceğimiz nokta an itibariyle de yüzde kırk nokta kırk iki seviyesinde dominans arkadaşlar. Dominanstan sonra Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki durum nedir? Evet, Ethereum'da dün de bahsettiğimiz gibi değişen bir durum söz konusu değil. üç bin üç yüz yetmiş bir seviyesindeki direnç noktasından red geldi ve şu an için üç bin yüz yirmi altı seviyesindeki bu direnç noktasının altında dün kapanışını yaptık. Tekrar bu bölgeden şu an için Bitcoin'de artı olduğu için bir tepki geldi. Eğer üç bin yüz yirmi altı seviyesinin üzerine atabilirse tekrar üç bin üç yüz yetmiş bir seviyesi, e, seviyesine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki üç bin yüz yirmi altı seviyesinin altında kalmasını, kalması iki bin dokuz yüz dolar seviyesini gündeme getirecektir. Ama tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketler şu an için Ethereum tarafında da biliyorsunuz bir satış baskısı hem Bitcoin tarafında hem Ethereum tarafında devam ediyor. Dolayısıyla şu an için üç bin yüz yirmi altı bölgesindeki direnç noktasını takip etmeliyiz Ethereum tarafında. dört saatlik zaman dilimini açtığımız zaman Bollinger Bandı şu an için direnç noktası üç bin yüz altmış iki seviyesi. M A Ribbon'a baktığımız zaman da M A Ribbon'un ilk direnç noktası üç bin yüz altmış, üst direnç noktası da üç bin iki yüz otuz dört seviyeleri arkadaşlar. Ethereum tarafında söyleyeceklerimiz şu an için bunlar. Bugün için farklı altcoin'ler, B N B'den başlayalım arkadaşlar. B N B'deki durum nedir? Evet, B N B yükselen bir trend var bu bölgede. Bakın daha önce bu bölgede üç dört defa temas etmiş ve yine bu bölgede temas etmiş. Bu yükselen trend desteğinin üzerinde kalmaya devam ediyor ve dolayısıyla bu seviye üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenir tabii ki B N B tarafında. Hemen bakalım hangi bölgeleri geçmesi gerekiyor. Özellikle bu bölgeden gelen bir alçalan trend aldığımız zaman bakın şu bölgede bir alçalan trend var arkadaşlar. Bu trendin mutlaka yukarı yönlü kırılması gerekiyor. An itibariyle burası kaç arkadaşlar? Hemen bakalım, dört yüz doksan dört beş yüz dolar seviyesi.
Eğer B N B tarafında bu seviye üzerinde bir kapanış görebilirsek o zaman yükselen yükselişin daha hızlı devam edebileceğini, Bitcoin'den ayrışarak devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şu an için Bollinger Bandı direnç noktası dört yüz yetmiş yedi dolar seviyesi. Burayı kapattığımız zaman M A Ribbon'a baktığımız zaman da evet, M A Ribbon'un üst direnç noktası da beş yüz on dolar seviyesi arkadaşlar. Mutlaka beş yüz on dolar seviyesi üzerine çıkması gerekiyor ve an itibariyle de iki yüz günlük hareketli ortalama direnç noktası dört yüz yetmiş dolar seviyesi ve takılmış durumda şu an için. Daha önce bakın bu bölgede iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına inip daha sonra yukarıya çıktığı zaman ciddi bir yükseliş hareketi başlamıştı. Benzer bir süreç olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Şu an için mutlaka iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkması gerekiyor B N B'nin. F T T arkadaşlar, F T X token biliyorsunuz geçen gün analizini yapmıştım ve özellikle uzun vadede yüz dolar seviyeleri formasyon hedefi var demiştim. Daha önceki hareketlerle size anlatmıştım. Bu seviyede benzer bir sürecin aynısının yaşandığı, fiyat hareketlerinde R S I'nin kırılımın geldiğinden bahsetmiştim. Özellikle R S I tarafına baktığımız zaman da R S I'deki yükselişin devam ettiğini, tabii ki bazı arkadaşlar bir miktar geri çekilince olumsuz görüş bildirmişler. Ama o gün de söylediğimiz gibi bu bölgeden bir miktar geri çekilmesi olabilir. Kademeli alım yapın diye ve bu bölgeye baktığımız zaman F T X arkadaşlar, F T T bu bölgede iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yaptıktan sonra onaya geldi M A Ribbon'u ve bu bölgeden tekrar yükselen trendin devam etmesini bekliyorum. Yine o gün söylediğim gibi arkadaşlar, öncelikle seksen beş dolar seviyesi formasyon hedefi şu an için benim gözümde F T T'nin bu bölgenin geçilmesiyle beraber yüz on sekiz, yüz, önce yüz dolar daha sonra da yüz yirmi dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum uzun vadede. Kısa vadede arkadaşlar kırk dokuz dolar, elli üç dolar ve elli dokuz dolar şu an için direnç olarak takip edilecek noktalar F T T'de. Bir sonraki analizimiz Gala arkadaşlar. <clears throat> Gala için de analiz yapmıştık biliyorsunuz. Ee, sabah yayınlarımızda yapmıştık, sormuştunuz. Ama bazı arkadaşlar herhalde takip edemiyorlar, yaptığımı görmüyorlar. Gala'ya baktığımız zaman düşen trendin devam ettiğini, özellikle sıfır yirmi dört seviyesinin alım lokasyonu olarak gayet iyi bir bölge olduğunu söylemiştik ve bu bölgeye doğru şu an için düşen trend devam ediyor. Ve şöyle baktığımız zaman da kısmi olarak bir pozitif uyumsuzluk var bu bölgede. Fiyat hareketleri aşağı yönlü devam ederken bu bölgede R S I yukarı yönlü devam ettiğini görebiliyoruz. Bir uyumsuzluk var. Tabii ki Gala'da bir yükselişin başlayabilmesi için zaten eğer o şekilde bir durum olursa mutlaka bunu Twitter'dan da paylaşımını yaparız arkadaşlar. Buradaki alçalan trendi yukarı yönlü kırması gerekiyor. O da şu an için sıfır otuz seviyeleri, sıfır otuz seksen seviyeleri. E, tabii ki buradan biraz daha geri çekilme olabilir mi? Buraya kadar olabilir veya burayı kırdıktan sonra bu şekilde bir geri çekilme olabilir.
Ama sıfır yirmi dört seviyeleri iyi bir alım seviyesi arkadaşlar. Gala için söyleyeceklerimiz bunlar. Daha önce bu bölgelerde de direnç olarak çalışmış bir bölge sıfır yirmi dört seviyesi. Bir sonraki analizimiz I O T A arkadaşlar. I O T A'ya baktığımız zaman da önemli bir seviyede. Şimdi burada ana bir büyük alçalan trend var. Bu trendi bir türlü kıramadı arkadaşlar. I O T A'da bu bölgenin kırılması I O T A'daki fiyat baskısını art, fiyat baskısını kalkıp ciddi manada yükselen bir trendin başlayacağını söyleyebiliriz. Eğer bu bölgenin yukarı yönlü kırılması, o da şu an için yaklaşık bir kırk seviyeleri. Şu an için I O T'ye bakalım hangi seviyedeyiz? Önemli bir seviye. Daha önce bakın bu bölgelerde sürekli dönüş yapmış I O T ve destek direnç olarak çalışmış bir bölge. Bu bölgeler bir sıfır iki bölgesi arkadaşlar. bir sıfır iki bölgesinden tekrar geri dönmesini bekleriz. I O T'nın yukarıda da direnç olarak bakın bir yirmi seviyesini bir türlü geçmekte zorlanıyor. Fibonacci seviyeleri nasıl e, iyi çalıştığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu seviyeler şu an için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. bir sıfır iki seviyesi üzerinde kaldığı sürece bir yirmi seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesi beklenir. I O T A tarafında arkadaşlar buradaki direnç bir yirmi, özellikle buradan gelen an itibariyle burası bir elli seviyesi. Tabii ki bu ilerleyen günlerde biraz daha azalacaktır. Yani bir kırk seviyeleri üzerinde kapanışlar I O T A için farklı fiyat hareketlerini görebiliriz arkadaşlar. Peki I O T A'yı geçtikten sonra Link'e gidelim. Link'te de bir yükseliş olmuştu. Burada alçalan trendi yukarı yönlü kırmıştı. Ama yirmi sekiz yirmi, yirmi sekiz elli iki seviyesindeki Fibonacci direnç noktasını maalesef yukarı yönlü geçemedi. Daha önce de bu seviyeler direnç olarak çalışmış. Bu bölgeden bir red geldi ve şu an için yirmi bir seksen altı seviyesi yine Fibonacci de, e, destek noktası. Bu destek noktasının hemen altındayız. Eğer bu seviye altında kalmaya devam edersek, dün altında bir kapanış yapmışız. Eğer bu seviyenin altında kalmaya devam edersek nereye kadar? on dokuz dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler görülebilir. yirmi bir seksen altı seviyesinin üzerine atabilirsek buradan tekrar yirmi beş ve yirmi sekiz bölgelerini deneyecektir arkadaşlar. Tekrar onun için linki de bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, L I T'e bakalım. L I T de benim takip ettiğim önemli altcoin'lerden bir tanesi. İstediğimiz yükselişi iki altmış beş seviyesini maalesef geçemedi ve bu bölgeden bir geri satış geldi. Daha önce bu bölge destek ol-, destek olarak çalışmıştı. Şu an direnç olarak çalışıyor. Tekrar alım noktasına geldi arkadaşlar. iki yirmi dört bölgesi daha önce dönüş yaptığı bölge ve bu bölge alım için değerlendirilebilir. Mutlaka iki yirmi dört bölgesi üzerinde kaldığı sürece, daha önce de bakın bu bölgelerde destek olarak çalışmış. Şu an için iki yirmi dört ve iki altmış beş bölgesi arasında hareketlerine devam ediyor. Dolayısıyla buradan gelen bir alçalan trend aldığımız zaman bakın şöyle bir alçalan trend alabiliriz. Ve dolayısıyla buradaki alçalan trend üzerinde kapanışlar L I T'in yükselişini hızlandıracaktır. Ama iki altmış beş bölgesinin üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Lit'teki yükselişin devam edebilmesi için. Hemen Lit'ten sonra Mana'ya bakalım. Mana'da çok fazla sorulan altcoin'lerden bir tanesi. Alçalan trend üzerinde kapanışlar yaptı. Ama buradaki üç yirmi iki direnç bölgesini geçmekte başarılı olamadı. Ve dolayısıyla şu an için geri çekilme devam ediyor. iki seksen direnç bölgesinin hemen altındayız. Aslında yükselişten sonra ciddi manada, hatta şu şekilde alırsak, evet, yükselişten sonra ciddi manada bir geri çekilme devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki bu bölgede e, müthiş bir yükseliş, daha sonra devam eden bir yükseliş. Bu bölgeyi aşağı doğru, yani iki elli seviyesini hiçbir şekilde aşağı yönlü kırmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer iki elli seviyesi altında kapanışlar görürsek o zaman Mana'daki düşen trend devam eder. Onun için dikkatli olmamızda fayda var. Şu an için iki seksen direnç bölgesinin hemen altındayız. Eğer bu bölgeden geri çekilme devam ederse iki elli seviyeleri alım için gayet iyi olacaktır. Daha önce bu bölgelere sarkmalar olmuş fakat e, tabii ki bu seviyelerin altına inmeler olur mu? Bunu takip etmemiz lazım. E, böyle a, şu hareketli ortalamalara baktığımız zaman şu an için yirmi günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesiyor arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalama bir seksen sekiz seviyesinde. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar düşüşler devam edebilir mi? Etme ihtimali olabilir. Dikkatli olmamızda fayda var. M A Ribo'nun iki yüz günlük iki yüz günlük üstel hareketli ortalamaya baktığımız zaman bu da iki yirmi dört seviyesinde. Mana'da dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bir yükselişin şu an için gelebilecek bir durumu söz konusu değil. Tabii ki bu bölgede bir hacim gelir. iki seksen seviyesinin üzerine atar. Üzerinde kapanışlar yapar. O zaman durum biraz daha farklı olabilir arkadaşlar. Mana tarafında da söyleyeceklerim şu an için bunlar. Son olarak ref, ref'e bakalım. Ref'teki durum nedir? Onlara düşen trend maalesef devam ediyor. Şu an için alçalan trendin üzerinde kalmaya devam etti, devam ediyor. Fakat tabii ki daha önce de benzer bir durum söz konusu olmuştu. Şu an içinde de benzer bir durum. Buradaki sıfır nokta sıfır on bir seviyelerine kadar geri çekilmeler görülecek gibi gözüküyor tabii ki arkadaşlar. Ama R S I tarafına baktığımız zaman da R S I'deki durum biraz daha farklı. Ref'in yükselecek, e, yükselebilecek durumda olduğunu gözüküyor. Çünkü şu bölgede baktığımız zaman fiyat hareketleri bu seviyede hemen hemen aynı seviyeleri görmesine rağmen R S I biraz daha pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dip bölgede, yani daha önce bakın bu bölgelerde dip bölge yapmış. R S I yine benzer bir durumda dip bölge yapmış. Dolayısıyla buradan bir yükseliş gelmiş. Yaklaşık ne kadarlık bir yükseliş? yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş gelmiş. Benzer bir yükselişin gelme ihtimali var ref, ref tarafında. Tabii ki bizim için bu yeterli değil arkadaşlar. Ref'teki yükselişin daha yukarıları olması lazım. Öncelikle sıfır sıfır on dört seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz nokta. Mutlaka buradaki sıfır sıfır on altı bölgesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü fiyat olarak gerçekten çok geri çekilmiş durumda R E F şu an için. Evet, söyleyeceklerimiz şu an için bunlar arkadaşlar. Birçok altcoin analizi yaptık. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.